Evet, herkese merhabalar. Yine bir Dead by Daylight videosuyla karşınızdayım. Bugün kurban olarak e, Meg Thomas karakteriyle oynayacağız. Evet, başlıyoruz. Benzin istasyonu, otomobil mezarlığı. Evet, oyunu herhangi bir eşyayla başlamadım. Çünkü kutuları gösteren avantajdan dolayı hani kutudan bir eşya bulabiliriz, hem de iyi bir eşya bulabiliriz diye. Tabii ölmezsek. Bu arada ölmezseniz eşyanız yanında, yanınızda kalıyor. Ölürseniz kayboluyor. Onu söylemiş miydim? Yani şurada bir jeneratör var. Katil kim acaba? Ben onu merak ediyorum. Daha demin oyunda silüet geldi. Tek vuruşta falan indiriyordu artık nasıl bir avantaj kullanıyorsa. Evet. Bir şu jeneratör yapıyor. Evet, bakalım katil gelecek mi? Kalp atışı duyarız zaten yaklaşırsa. Kaçacağımız çok da bir yer yok ya. Şurası çıkmaz yol. Evet, birini yaraladı şu an. Demek ki biriyle uğraşıyor. Biz jeneratörü yapalım. Bize vakit kazandırsın. O sırada etrafa da bakalım. Daha herhangi bir kalp atışı duymadık. Evet, bir beceri denemesi. Evet, bir jeneratör yaptık. Aha, yakalandı bizimki. Kutuyu görüyorsunuz, mor silüeti var. Katil buraya asabilir bunu. Nereye götürüyor ki? Astı. Aa, yine silüet denk gelmiş ya. <laughs> Çok güçlü abi bu karakter ya. Bir kere dehşet alanı çok dar. Yani kalp atışı mesafesi. Bizim elemanı gördüm, bana mı öyle geldi? Aha, görmedi. <laughs> Ben şu bizimkini kurtarmaya gidiyorum. Öbürünün peşindeyken. Tamam, sakin ol. Sakin ol, gel. Gel baba, iyileştireyim ben seni. Biliyorsunuz ki hızlı iyileştirme avantajımız mevcuttu. Onu kullanıyoruz şu an. Bizimki kaçıyor. Arkasında silüet var. Buraya mı geliyor bu? Yes, of course. Run away. Run. Ananı sikeyim. Hayır. Kalp atışı çalmıyor bile yani. Adam peşimde şu an.
Allah! Ya abi kalp atışı bile çalmıyor bu adam. Ya çok ter kalp şey neydi lan onun adı? Dehşet alanı. Amına koydu. Lan nasıl vurdu? Az siktir ya. Ve şimdi abi ben yedim ya. Kesin şu an kökünden yedik, atlayabilirsem peşinde gelmeden. Allah. Hadi oğlum vakit kazandıralım bari bizimkileri. Bu beni kovalayacak değil mi? Aynen. Şurada kesin engel vardır, palet vardır, buraya gidelim. Muhtemelen <laughs> asılacağım ama olabildiğince vakit kazandırmam lazım.
Selamun aleyküm.
Evet güzel bak hocam. Güzel bak. Aynen. Güzel bak. Hadi oğlum. Ananı sikeyim. Şuna bak ya. Salak salak etrafa bakıyor bir de. Bizimkiler jeneratör yapıyor. Yapın lan. Şu beni kurtarmak için bekliyor. Eleman burada. Bunda kalp atışı yok mu lan? Adamda öyle bir avantaj falan mı var? Manyak mısın lan? Bir tane jeneratör kaldı şu an. Kalp atışı yok adamda, aynen öyle bir avantaj var galiba. Daha deminki tek atıyordu. Bunda geldi anlaşılmıyor. Bunun dehşet alanı da yok lan. Şey dehşet alanı değil, neydi o? Evet, terör alanı mı? Evet o galiba. Yani kırmızı hüzme oluyordu ya, o yok. Evet. Yine benim mi peşimde bu amına koyduğumun çocuğu? Nerede oğlum bu amına koyduğumun evladı? Ya bırak peşimi ya. Yap abi, yaklaşıyor. Ananı sikim yaklaşıyor. Hadi oğlum şuradan atlayabilirsek. Ah! Piç. Abi ne o kırmızı hüzme var, ne kalp atışı var. Kuş. İpni yapın lan, jeneratör yapın. Belki. Hadi oğlum çırpın. Hadi kızım.
Hadi. Ha, götüne sok. Evet, şimdi çırpınmaya başlayacağız tekrardan. Şu an sürekli space'e basıyorum. Basma, bas, basmadığım an direkt öleceğim için. Ah. Bir ghostface, iki bu, bunlar çok güçlü ya. Katil sekmesinde. Abi bari kapıyı açın da adam en azından. Ne yapıyor oğlum bu karşıdaki ikisi ya? Hadi ya, canım çok az mı? Yok, anlayamıyorum ki. Bizimkini yaraladı. Hadi oğlum, onun peşindeki kurtarın lan. Vallahi. Aha, kapıyı da açtı bizimki. Biri kapıyı açtı, biri katil. Oha, kaçtı yaralı lan. Hocam beni bir iyileştir ya oraya gitmeden. Hayrına beni bir iyileştir be. Yani şu an yerimizi belli etti bu. Kesin buraya gelecek mi? Kapıda da bekliyor olabilir. Koş baba. Orada puşt. Çıkış şurada tarafta değil miydi lan? Bizim aha Daikan'ın peşinde, beni kurtaran adamın peşinde. Bura mıydı lan? Kapalı oğlum bura. Nereden çıkacağız lan? Hasiktir. Aha burası. Aha geliyor puşt. Hadi oğlum koş lan koş. Allah'ım hadi. Çok iyi. Adamı vurmasın diye önüne geçtim ya. Abi çok iyi ya. Allah'ım. Videoyu bitirmeden önce şuna bakmak istiyorum. Katil olan elemanda katil olan elemanda bir avantaj var mıydı? Bu kendi gücü. Evet, bunun öyle bir avantajı yok. Evet, bunun öyle bir avantaj yok ya. Bunun gücünde de öyle bir avantaj yok.
Ya bu adam da öyle bir güç sağlayan bir şey yok ya. Bilmiyorum, belki şu kendi gücünde on, o tarz bir şey var mı? Ya ilk defa görüyorum hem dehşet hem kalp atışı olmayan hem de o vurucu alanı göstermeyen bir avantaj, bilmiyorum. Evet, neyse. Değişik bir maç oldu. Değişik bir katile denk geldik. Saçma sapan oynuyordu ama olsun bakalım. Neyse, sağlık olsun. Yani hepimiz kaçtık zaten. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.